Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Minecraft'ta dünyadaki, yani dünyadaki değil de Minecraft'taki en küçük evi yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar evin ilk önce küçük hali böyle. Yani küçük evi derken konuşamıyorum. Evin dış görünüşü böyle arkadaşlar. Şimdi eve giriyoruz. Eve girdiğimizde evin içerisi böyle arkadaşlar. Hatta durun size şöyle göstereyim, bakın arkadaşlar. Burada bir adet şeyimiz, altta örsümüz, yatağımız, iksir şeyimiz, crafting table'ımız, yatağımız, iki adet fıçımız. Burada büyü çıkarıcı diyeyim ben buna çünkü görevi o. Büyü yapma şeyi ve lambamız. Evet arkadaşlar, yapmadan bu evin yapılışını görmeden önce kanala bir like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Evet. Şimdi bu güzel evi yapacağız koyuncuk, tamam mı? Eğer yapacağımı güveniyorsan kafanı salla. Aha! Aha! Yapacağım, yapacağım dedi arkadaşlar, kanıt, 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 kanıt. Hatta bunu lambada da yapacağım. Lamba dur. Dur lamba dur. Bana bak. Domuz, domuz, domuzcuk, domuzcuk gel buraya. Tamam, benimle kimse konuşmuyor. Sadece koyuncuk benimle konuştu. Teşekkürler koyuncuk. Neyse, uzatmadan hemen geçelim. Şimdi bu evi yapmamız için bloklar gerek yok. Şimdi bir adet cam kapı, bir adet meşe tuzak kapısı ve cam tuzak kapısı gerekiyor. Başka da bir şey gerekmiyor. Tamam. Şimdi ilk önce kapımızı buradan belirliyoruz. Hemen şöyle shift basalım. Tamam, şimdi bunları kapatıyoruz. Allah. Hemen kapatalım. Kapat kapat kapat. Tabii şu kapıyı şöyle koyayım da sonra sıkıntı çıkmasın. Şöyle. Tamam, şimdi bu kapının üzerinde şöyle tuzak kapısı ve kapat. Şimdi ilk başta böyle görünecek. Sonra pat ve pat. Pat pat pat. Tabii dur, nasıl lan? Doğru lan, burası 2 bloktu. 3 değil, pardon pardon pardon. Benim hatam.
Yok lan. Dur bir saniye arkadaşlar. Bir matematik hesaplama çöktü bende. Lan buranın içi 2 blok değil mi? Evet. Allah Allah. Ben niye öyle hatırlıyorum lan? Neyse. Neyse. Şimdi bunları yine kapatalım. Ama şunu kırıp meşe kapısı ve sonra bunu. Sonra bunları da kapatıyoruz. Pat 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 pat. Penceremiz hazır. Tamam, şimdi buraya bir blok kırıyoruz. Buraya su kovası koyuyoruz. Yani buraya su döküyoruz. Bunu değil la bu. Tamam, buraya su döktükten sonra sudan hesap alırsak. Yok, sudan hesap almadan şöyle. Dur. Dur. Heh, böyle böyle. Ve böyle böyle. Koydum değil mi? Koymuş. Koymuş. Tamam, şimdi buraya da aynı uygulamayı yapıyoruz. Pat pat pat. Ve pat pat. Tamam, şimdi bunların hepsini kapatıyoruz. Pat pat pat, kapat kapat kapat. Kapat. Tamam. Kapat lan şurayı. Evet. Şimdi içerimiz hazır. İçerimiz. İçerisi hazır ha. Konuşamadım. Şimdi arkadaşlar bundan sonra dekorasyon. Hemen şunların hepsini alalım. Örsümüzü alalım. Bileği taşı. Bileği taşı aynen. Bileme taşı niyedir lan acaba? Neyse, bunu çok da sorgulamayacağım. Evet, hemen bir tane ışık alalım. Ondan sonra başka almadığım bir şey. Şimdi büyü masamız. Ondan sonra bir tane fıçı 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 fıçı. Tamam. Koydukça aklımıza gelir. He doğru lan, yatak. Lan en temel şeyi unuttum. Hayır, fıçı. Oğlum tam geldi. Tamam. İlk önce yatağımızı böyle koyuyoruz. Ondan sonra buraya fırın ve crafting table'ı böyle koyuyoruz. Şimdi buranın altına örs. Büyü masası üstüne. Tabi eğilerek yapacaksınız bu işi. Tamam. Şimdi çatımıza... Dur la, çatıya gerek yok aslında. Şuraya şu fıçıları şöyle bakacak şekilde. Şimdi işte çatıya geçiyoruz. Ama çatıya geçmeden önce yerleri de koyalım. Tamam, bunu da koyduk. Okey, şimdi çatılık iş. Çatı için istediğiniz bloğu kullanabilirsiniz. La bir çekil şuradan.
Evet. Konuşamadım. Sizin böyle ama pürüzsüz taş basamak kullanmanızı daha çok öneririm. Çünkü o daha çok yakışıyor yani. Tam bir küçük ev çatısı gibi. Hemen hemen pat pat pat. Şuraya da koy. Hop. Bir de arkadaşlar şimdi benim video atamayabilirim. Çünkü hani biliyorsunuz okullar açıldı ve ben okula gideceğim yani. Tamam ya, bir hafta sonra gideceğim. Şu an kursa gidiyorum. Benim okulumda böyle ödev veriyorlar size. Onu o kursun için mesela size okulda ödev veriyorlar. O okulu, o ödevi o kursta geldiğinizde yapabildiğiniz kadar yapıyorsunuz. Ondan sonra da gidiyorsunuz yani eve geldiğinizde ya bitiyor ya birazcık daha az kalıyor. O yüzden daha güzel. Neyse. Şimdi burayı bir şey yapalım. Eleyelim. Eleyelim. <laughs> Konuşamadım. Buraya bunu koyalım. Buraya bunu bu şeyi bileği taşını koyuyoruz. Sonra buraya fenerimizi koyuyoruz ve tada, evimiz bitti. Arkadaşlar bunun gibi içerik yapmayı unutmayın. Bunun gibi güzel ve etkili şeyler yapmayı, etkili şeyler mi? Bunun gibi güzel şeyler istiyorsanız bana söylemeyi unutmayın. İşte ne yapıyorsunuz ediyorsunuz. Videonun sonuna geldik. O zaman haydi bye bye.